Evet arkadaşlar. Arkadaşlar
Aptal mısın sen ya?
Samsun vlogumuza Ama çünkü sinematik çok sinematikte
Evet, çok sinematik.
Tutursam giymiyorum.
Arkadaşlarımı çok seviyorum. Salak mısın? Evet, biz artık köylü değiliz. Muhlama yemeyin arkadaşlar. Kuyumak.
Kübra'nın kuymakları hiç güzel olmuş. Arkadaşlar vlogumuz böyle başlıyor.
Biz Ladi'ye geldik.
Birdenbire Samsun vlogumuza hoş geldiniz.
Ladi.
Ladik bu arada. Oynasak burada düğünde ne olur?
Korkudan öleceğim, yapma.
Ya titretmesene.
Ya kızlar korkuyor.
Ya
Vallahi bunu eniştem yapmış da.
Eniştem mi yapmış?
Eniştem ne yapmış tam olarak?
Ya eniştem yapmış diye falan uyduruyor bu arada, yalan.
Ya of, buraları sansürlemek zorunda kalacağım. Çünkü aile kanalı burası.
Burası aile kanalı. Burada sadece çiş demek serbest. Olmuyor da Allah belanı vermesin.
Bu ne biliyor musun? Ot tarladaki
Bunların hiç alarmı olduğuna inanmıyorum.
Al işte eniştem yapmış. Toplamak için de.
Nerede yazıyor eniştem yaptı diye?
Ne diyor?
Tulumba.
Tulumba. Değil.
Çek tulumbayı.
Hayır, bu şey simiti havalandırmak için.
I wanna see your body move.
Teşekkür ederim.
I wanna see your body move. Hands on your
Ya biraz endişeli bir şekilde arabayı sürebilir misiniz?
Asla abimi kuyuya atmam der misin?
Tamam, atabilirim. Taşova Gaydoğan köyü.
Gaydoğan
Okulun köyü.
Gaydoğanlar. Şu pencereden biri bana baksın hemen.
Sürekli babamı insanlar çıkacak diye bekliyorum. Hiç kimse yok.
Sırayla herkes. Şimdi sıra Kübra'da. Tamam.
I can drop ties in this bitch. Drop like fly.
Şu kadın benim videomu çekti. Telefonu elinden alıp videomu sildi.
Arabamın kusuruna bakmayın kızlar. Arabada bluetooth'um yok ama kızlar.
Buradan buraya gideceğiz. Bok bok yedik. Buraya gideceğiz. Buradan da aha şuraya kadar yolumuz var bize.
Ay kızlar şuraya gideceğiz, oraya çek. <laughs> İşte orası Rize. <laughs> Sonra nereye gideceğiz? İzmir çek. Yok İzmir kalmadı.
Atakum'a gideceğiz. Bafra'ya şuralara gideceğiz.
Gideceğiz mi?
Buralara gideceğiz.
Oley.
Ama ne kadar uzak bakın.
Ya. Ana Safiye Taş göreve gelmiş.
Sakataş. Sakataş. Zeynep Taş. Kübra'yla.
<laughs> Bak hiçbir iş yapmıyor tabii ki o.
Podcast yapıyordu uzaklaşmış.
<laughs> Bir gözün yok kanka.
Karnım ağrıyor.
Bu ne?
Peki bu annemin şeyi. Küçüklüğü. <laughs> Şurada geziyormuş.
Ve erkekmiş.
Her şeye inanmayın. KYK yemeklerini göstereceğim. KYK'da böyle bir şey yok. KYK'daki hep çıkan yemek şu. Bu neye benziyor?
Hiçbir şey benzemiyor. Sus bakalım, bu videoyla bir video değil.
Bu da KYK yemeği.
Ben bunu çok severim.
Bu da KYK yemeği.
Ben onu da çok severim.
Evet, bu da.
Ayı yer.
Hasan. Armutlu. Ayı.
Bal.
Armudun iyisini kim yiyor? Hasan.
No.
Ayı yerin cevabı ne?
Armudun iyisini ayılar yer. Böyle bir söz var ama bence bal.
Ayı yer, ayı yer baldır.
Ayılar bal yerken böyle oluyor.
<laughs>
Oluyor. Onu bilmiyor musun?
Gerizekalı nasıl oluyor?
Twerk atıyor, evet.
Ayılar.
Bir şey söyleyeceğim.
Düşeceğim galiba.
Tamam.
Küçük.
Ne güzel konuştun. Salıncakta sallanacağız mı?
Aktaş köyü.
Aa,
Sizin köy.
Aa, siz Nesrin Su teyze.
eniştem. Yemin ederim eniştem.
Nazım gibi.
Nazım değil mi? Ha Kazım o.
Nafız, Nafız.
Her şeyi götünden attığımı buradan anlayabilirsiniz.
<laughs> Nazım başka biri.
Ya bu bizim köyümüz işte ya.
Ama.
Bu bizim köy.
Ya benim ay Nesrin teyze kapıyı kırmaya çalışıyor.
Kaç saattir köyümüzü arıyoruz.
Ana pancar pekmezi mi var?
Evet.
Biz üzüm yapıyoruz.
Burada da kırmızı bir mancar var.
Bir daha yap. Ya kaçırdım.
Ya kanka videonun doğrusunu unuttum, o yüzden yapamıyorum.
Aa, ne ki o?
Au, au. <laughs> Çok üzülüyorum falan diyor. Sonra köpek ağlıyor sonra. O videoyu buraya koyacağım.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Serkan, sen gittiğinden beri Gizmo hep senin kapında ağladı, biliyor musun?
Kıyamam ben ona. Gizmoş. Aşkım.
Sen 100 kere zaten içerik ürettik. Devam mı?
<laughs> Hiç tepki vermeyeceğim. Ay gitti kız gitti.
Artık yüzümden geçtik ya.
Videomu çek ne olur. Sırılsıklam.
Hadi.
Linç yeriz. Camide kahkaha atıyoruz.
<laughs> Ya kim bizim videomuzu izlesin ya?
Kübra camiye tükürüyor.
Arkadaşlar reziliz. Ama burada bizi kimse tanımıyor ve bir daha görmeyecekler.
Evet, bunlar kimi? Bir daha hayatta görmem.
O yüzden ilk yaptık yani.
O yüzden Sibel'im.
Hadi gidelim bu ucu bir yerden, yeter sıkıldım ya.
Bir daha yap. <laughs> Bir daha yap yürüyüşlerini.
Ya bir adamı görmem lazım. Ben tutunmayacağım. Ben geyim. Tutursam geyim. <laughs> Tamam. Ben burada belediye başkanından başka kimseye saygı duymam. Türkler bile gel. Hayır.
Bayan belediye başkanı vardı, öldü.
Gerizekalı tutuklar bizi görürsün sonra.
Ya öyle bir hakkı yok.
Anne Hilal telveye bak.
Yanıyor kolanın asidinden.
Üzülme Halime. <laughs> Halime çek Halime.
Üzülme Halime.
Halime.
Bakar mısın, bu hak mıdır? Bak çektiğim açının güzelliğine bak.
Ben mi arayayım?
Ben yamuğum.
Göster.
Anlatabiliyor muyum? Bakar mısınız? Bu salağı ne güzel çekmişim. Bak şimdi bana gelecek ya. Öf, tersten gösteremiyorum.
Of.
Zemin kayacak bak şimdi. Zemin kayıyor.
Neyse gözükmüyor. O fotoğraflar bana at, ben eklerim.
Beyinsiz. Süheyda'yı ne güzel çektim bak. Beni nasıl çekmişler yerden.
Ne kadar Alaçatı bir fotoğraf. Hiç Samsun'a benzemiyor.
Siz mal mısınız? Malız. Malsınız tabii.
O yüzden hiç poz çekilmeye çalışmayın ve hep mutlu olun.
Hayır, beni artık hep sen çek istiyorum.
Aa, güneş.
Ben onları çok güzel <laughs> Ben onları çok güzel çektim. Orada çektim bir sürü böyle çektim. Güzel çıktılar, uzak çıktılar. Bu beni nereden çekmiş? Çekmiş, ben böyleyim. Bir kere ben öyle bir poz vermedim.
Ha.
Süheyda beni çekmiş böyle.
Tamam silelim.
Ben 0,5 açıyla çektiğini düşünüyorum ama Hilal diyor ki hayır. Çekmedim.
Peki neden kötü çektin?
Hilal çünkü bu yakın gidiyor. Ben o uzağa gidiyorum, güzel çıkıyorum ama Hilal çok güzel.
<laughs>
Merhaba, ben Seda.
Suçun ne?
Nişanlıyım.
Suçun ne?
Suçum olduğunu düşünmüyorum. Şu an olayın ne olduğunu bile bilmiyorum. Sadece buraya zorla getirildim.
Kötü fotoğraf çeken iki kişi.
Hilal eğitim tamamlanmadı. Ne yapayım?
Ben değilim. Çok güzel çektim Hilal'i.
Çok kötü çektiniz. Ben artık hep Zeynep bacımla fotoğraf çekeceğim.
Hep telefon ya.
Bacım, bacım.
Hilal sen
Bacım.
Gol yüzle.
beğenmiyorsun ya.
I got your number. Ben bak şu 4 günde
Ya taş atıyor.
iki post çıkarmazsam
Oha sen iyi misin? 5 post çıkaracaksın ve diyeceksin ki biraz daha bir ayda bir böyle böyle atayım.
arkadaşlığımız bitiyor ve ben hiçbir uzak yere gelmiyorum. Bu 15 saati ben boşa çekmedim kardeşim. Anladınız mı?
15 saat değil, daha 6 saat 7 saat daha yol gideceğiz. Böyle hepsi Osmanlı kıyafeti giymişti.
Ha o başka. Ha.
Çok güzeldi.
Şeyda.
Şeye gidecek misiniz siz başka bir yoksa başka bir?
Başka bir yok ki.
<laughs> Süheyda niye gidelim ki anda?
Ladik Gölü'ne gidebilirsiniz.
Benim benim.
Nerede gölü orası olabilir.
Burun deliklerim
Şey.
Herkes 10 üzerinden kaç yorgun olduğunu söylesin.
11.
9.
6.
Aa saçmalama. Niye?
Ben köylü.
İnanılmaz.
Yorgunluk seviyen 10 üzerinden kaç?
O kadar yorgunum ki bu kolum kafamda patlasın ve <laughs> ölmek istiyorum.
Tövbe de ya.
Gözümü açamıyorum biliyor musun?
Ay.
Çok yorgun.
Bak saçı gözükmesin diye alnının yarısından başlatıyorum videoyu. BİM'den alışveriş yapıyorduk. Sonra biz bir sürü şey almıştık. Sonra sırada beklerken
Nasıl suratsızlık şaka.
arkamızda böyle çocuklar abur cubur falan almıştı. Böyle arsız küçük çocuklardı. Sonra ben dedim ki bu kadar beklediniz dedim. Bunlar sürekli şey dedi işte. O abla dünyaları almışsın o falan, biz dedik ki biz pizza dükkanı açıyoruz falan dedik. Sonra dedim ki tamam o kadar beklediniz, bir çikolata seçin de size bir çikolata alayım dedim. Sonra dedi ki o zaman Dubai çikolatası dedi. Ben de tamam dedim, işte kasadan geçirdim verdim.
Yavşak küçük doyumsuz.
Diyor ki abla abimize birer tane alsana dedi. Ben dedim ki sus lan paylaşın dedim.
Ha, salağa bak ya.
Bu kadar.
Siz ne hayırdır Karadeniz'de?
Ben işaret diliyle seslendirme yapıyorum.
Bu kadar.
Hangi kısım? Abla ne demek?
Süpürge teyze. Tam bu kadar üzümü dökeceksin.
Roman olur yazsam. Bir tokat yapıştı senden.
Koşalım ileri beraber. Köylü vs İstanbul'da.
Köye savcı cinayeti çözmek için geldi ve köy kadını ona olay yerini gösteriyor. Gel. <laughs>
Ha burası ha. Ha burada oldu bak. Tam geldi bana pat etti.
Nasıl pat etti?
Bela geldi pat etti ben de. Bayıldım korkudan gerisine. Da.
Ay koş koş.
Aa pıtır.
Aa, gidiyor. Yine gidiyor.
Oğlum koşunca otomatik yollar kalkıyor.
Siz nerede geldiniz?
Hoş geldiniz. Allah Allah. Gönlüme.
Hayır.
Hoş geldiniz. Dedim o adam neydi? O adamın ağacı.
Ay güzelsin. Dur. Şimdi gel. Abi düzgün gel ya.
Yürüyeceğiz.
Evet.
Böyle yürüyeceğim ben.
Yol boyu yürüyeceğiz.
Ya kanka yolda gözüküyor gözüküyor.
Al yarrak gözü.
Bana teyzeler bak.
Ah, aklıma. <laughs> Ya bunu nasıl bir okuyayım şimdi? Evet, ikinci gün kahvaltımız. Pizza yapacakmışım. Şu fırında pizza.
Evet Zeynep o fırında pizza yapacak. Hamuru da çok güzel oldu. Zeynep kabaracak. Kabaracak dedi ama kabarmayacak herhalde.
Çok kötü bir şey oldu. Hamurum şişmedi ve anneannesinin hamuru çok iyi ve herkes hamurumun 3 gündür beklediğini biliyor. O yüzden çok üzücü.
Hani en iyisi olması lazım aslında ama olmayacak gibi.
<laughs>
Ay Aziz Allah.
Oha gel.
Bana.
Kuymağı böyle bir uzatsana. Uzamayacak ki.
Uzamıyor ki.
Dur uzayacak.
Bayatlamıştı değil mi? Hani onu koymayın oraya. <laughs> Ya. Bilmiyorum. Uçak geli. Ay çok sıcak mı?
Hayır ben sıcak 5 gün oldu yapalı.
<laughs> Buz gibi.
Biz burada kuymak buz gibi olacağız. Çok sıcak mı diye.
Aç aç.
Hayır. Hadi gel sana başka bir şey yok herhalde.
You know everything about me, we know everything about us.
You know everything about me. Artık köy modundan çıktık.
Evet, biz artık köylü değiliz. Ya bu
Evet arkadaşlar, Kübra'nın hazırlanmasını 3 saattir bekliyoruz.
Ama bak işim vardı gördünüz. Gördünüz.
Sosyal bilim bitti.
Saçmalama be.
İkinci gün kombinimiz bu şekilde. Dedesi bize şeye gideceğimizi sanıyor. Çapa yapmaya.
Ya ben şunu Neslihan ablana verdim.
Çarık mı giysem ayakkabı mı?
ne?
Çarık çok güzel.
Çarık bu arada dişlerin enerji feci yükseltiyor.
Herkes kombin çek yapsın. Ha, o. Seda çekil de Seda.
Kombinimi tamamen Zeynep oluşturuyor.
Seda.
Süheyda'nın kombinini Kübra oluşturuyor. Kübra'nın kombinini 8 yıldır
<gasps>
nereden?
Ya 2 dakika be abi, sizi izleyeceği bir video çıkarmaya çalıştık.
Ya gerçekten daha köyün memurları. İşte buralar Jessica. Sana hep bahsettiğim yerler. Mezopotamya. Kimse yok.
Hayır nasıl? Herkes...
Ya video atmak istemiyorum artık story'me ya.
Ya ceketin niye elinde?
Tamam.
Evet. Kafayı yedim, kafayı yedim. Beyin var.
Yarak gibi.
Ya!
Ya ne bağırıyorsun mal?
Kanka bir de
Sana.
Haşama giymişim.
Aptal mısın sen ya?
Abi haşama kombinim nasıl?
Ya aşamaz sikeyim seni ya. <laughs> Ya bir daha yok.
Hepinizi alacağım.
salak o öyle değil.
Öpecekti.
Ne bileyim öpecektin.
Öp.
Öyle öpülmedim. Kanka bir tane çekmedin ya. Ben çekeceğim, kendim çekeceğim.
Q.
Türk öldü, Türk uyandı sen.
Çünkü ölmedi.
Hayır, Kürt öldü. Türk uyandı.
Gün doğdu.
Ay. Kürt öldü. Türk uyandı.
Ya siz iğrençsiniz.
Kürt öldü.
Ara boyandı. İstiklalin uğruna da alkanlara boyandı.
Kürt öldü.
Sandılar <laughs> Kürt ölmedi. Oldu.
Hayır, Türk öldü, Kürt öldü.
Ya. Kürt öldü. Türk uyandı. Siperlere dayandı.
Tamam ben uyuyacaktım ama bir kapat.
Haberin yok. Her şeyi duydum.
Telefonum bozuldu, başka da fotoğraf vaktimiz kalmadı.
Belki de şarjın bitti. Ya da biz bitti.
Haydi.
<laughs> Ara beni lütfen.
Haşama giymişim.
<laughs> Ya sen bak güzelsin.
Aynen, güzel olmaya çalışmamıştım. Hadi. <laughs> Tek isteğim goddammit bir video ya.
Zeynep.
Ya koş işte oralarda bir yerde. Mini eteğinle beraber.
Koşmak ne kadar salakça bir hareket.
Çok annesel bir fotoğraf oldu.
Evet ya.
Ya hiç koşmadın ki ama. Çok leziz valla. <laughs> Balık da var, bezeler de harika.
Onu o sesi koyacağım.
Ondan çeksene.
Bunu video çekme yola çıktı yok.
Windows arka planı gibi.
Gün doğdu. Tek uyan.
Hilal, sana vereceğim görevi biliyorsun. Koş. O tarafa doğru.
Ne kadar kibar koşuyor mal. Göte bak şakkıdı şıkkıdı fırladı.
Çoraplarım
Ne yapıyorsun?
Ne yaptın Hemida?
Ha burada yapıyoruz biz burada ekmeğimizi, ekmeğimizin parasını. Usta uşaklar gelmiş bize yardıma.
Uşak hiçbir
Yemin ederim Zeynep daha iyi şive yapıyor, haberin olsun da. <laughs> Kübra sadece daha diyor.
Ne yapıyorsun?
Kimse mutlu görünmüyor.
O pizza da hazır.
Anne beni tam dövecekti ama siz görmeyin diye yapmadı.
Burada ilmi koyalım mı?
İrmik. Bu saat kesin girmesini istediğiniz kişiyi etiketleyin.
Hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Salak kızlar gruptan attık.
Salak Kızlar grubundan artık iki kişi grubumuzda donat tadım testi yapıyoruz. Ben bunun adını söyleyemediğim için çocuğa dedim ki şunun altındakini alabilir miyim dedim. O da evet dedi.
Neyin aldın? Ha evet ama o Danone. Çok güzel yani.
Ha?
Ama daha sosuna denk gelmedim.
Evet.
Evet ben de orayı ısırdım. Yani Migros'unkine benziyor.
Biraz şey. Gönlü düştü. Arkadaşlarımızla barıştık.
O kızları hiç sevmiyorum. <laughs> O kızlardan nefret ediyorum.
Mola kadar yürüdük.
2 saattir bloğa Yalan söyleme, 10 almışsın.
Almamıştım.
<laughs> 0 almışsın. Bununla geçelim.
Dedim ki bak kimyam çok iyi. Ben onu son gün hallederim. Sonra baktım oha kimyam gelişmemiş.
Oha <laughs> geliş. Kimyam hiç iyi değilmiş.
Gerilemiş.
Dur.
Çıkmıyor yemeği.
Işığımız çok ters ama. Ben bunu şıpı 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 yiyeceğim şimdi.
Senin ışığın güzel. Ver ben seni çekeyim yemekle.
İstemiyorum. <laughs> İlker zorla kendini ağlatmaya çalışıyor. <laughs> Göz kırpmadan ağlamaya.
Hayır alttan kendi...
Sen ne kadar oyuncusun. Of üzülüyorum. Zorla kendini ağlatıyor. Müzeye gitmek için yola çıktık şu anda ve herkes uyuyor yani. Bakın herkes birbirine küstü. Herkes birbiriyle küstü ve uyuyor. Bu kadar. Bize de görüşürüz.
Yapma diyor öyle.
Öyle yap diyor salak.
Böyle yap dedi adam. Al. Dur sıcak.
Şey bayatlamıştı değil mi? Onu koymayın oraya.
<laughs> Ya.
I believe I can fly.
İki eğlenen kız bir hiç eğlenmeyen kız.
Burada Rabbim bana sözü vermiyor.
Survivor'a ilk giren adaylar burada ilk başta mülakata giriyor. Ondan sonra
Abi salladı.
Cidden mi?
Survivor mülakat.
O zaman bize bak.
Terden öldüm arkadaşlar. Karadeniz buzul tuvalet. Sinematik al Zeynep. Al sinematik.
Bak bak şimdi bak dudağıma.
Aşağıda gökkuşağı var.
Dudağıma bak.
Of! Evet güzelmiş.
Aa, teyze.
Araba çarpıyor.
Kübra'nın ayağına yazık teyze.
Dağlara indik ya Nesrin teyze. Bizi şelaleye indirdi. <laughs> Çok yavaş yürüyor. Uyumaktan kahrolmuş. Gözler
Uyumak çok güzeldi.
Yok seninki. Ama herkes mutsuzluk arıyor. Arkadaşlar ağzımıza sıçıldı, mahvolduk. Yorgunluktan ölmüş gibiyiz.
Arkadaşlar benim ayaklarım varis olmuş.
Benim her şeyim varis olmuş.
Varis olmuş.
<laughs> Çok kötüyüm. Çok iğrencim.
Ay vallahi o kadar çirkin hissediyorum ki şu an umarım Trabzon'da Hazan'ı görmem yani.
<laughs> Umarım Trabzon'da hiç kimseyi görmem.
Evet.
Sadece bu otobüsteki salak kızlar, beyinsiz kızlar kalır. O kadar istemiyorum.
Salaklar ya, Keloğlan'a hediye alıyor bak Allah.
Ya mal mısınız? Biz bir gecende de ya her bu kadar karışması olmaz. Belli ki aramızda bir muhabbet yani her bir karışıyorlar.
Gerçekten. Aynen biz şey sanıyoruz çünkü Keloğlan'ı gerçek sandık biz.
Aynen. Biz Bilgecan dede var sandık, ona da hediye alacağız sandık gerizekalı. Beyinsiz.
Hadi görüşürüz.
Var.
Arkadaşlar yerler çayıymış. İşemişler herhalde bilmiyorum. Zeynep ilk yorumunu alalım.
Güzel, ben beğendim.
Eyvallah, video için güzel yapmış.
Ben de beğendim. Güzel.
Almam.
Kuymak Show. Kuymak Show.
Kuymak Show.
Sen de kuymak Show.
Onu yemeyi çok istiyorum.
Benden daha iyi.
Kübra'nın kuymakları hiç güzel olmuyor.
Defol git ya. Bir daha asla yapmıyorum.
Hayır, köyde yaptık.
Ben profesyonel 7 yıllık kıymak yapıyorum.
Kahve bedava.
Kanka benim Polat peynirim
Lokum bedava.
Kahve ikram.
yoktu.
Muhlama bedava.
Lokum ikram.
Kuymak bedava.
Benim Polat peynirim yoktu.
Muhlama ikram.
Oh, rakı balık.
Çay ikram.
Söyleseydin ben dedim işte araya kalp yapın diye.
Yapılıyor.
Bizde her şey var. Bunu telefon bak da hepsi niye?
Kübra denizi işte.
Nesin teyze de ki Allah'a emanet olun ki belaya bulaşmayın falan de lütfen.
Evet, akıl olun, kimseye bulaşmayın. Güzel güzel gidin. Hadi güle güle.
Kübra bay bay.
Hadi.
Bay bay, görüşürüz.
Hadi hayırlı olsun.
Of dur ya. Ay sakın gitmeyin.
Vlogumu kapatıyorum.
Bay bay.